Dikiciler Arastası Çorum merkezde Ulu Cami'nin hemen karşısında bulunmaktadır. Dünyanın en dar arastası olarak da bilinen bu arasta daha çok ayakkabı tamircilerinin bulunduğu, geçmişten günümüze ulaşan bir arasta olarak bilmekteyiz. Bu arasta Çorum Belediyesi Kent Meydanı Projesi'nde, Tarihi Kent Meydanı Projesi kapsamında restore edilmiş. Aslına uygun şekilde bugün hala devam eden çalışmalarla günümüzde hediyelik eşyalar falan benzeri şeyler satılmaktadır. Türkiye'deki nadir örneklerdendir. Yukarıya doğru gittikçe biraz daha genişleyen bu tarihi bina, bu tarihi yapılar Çorum'un simge yapılarından biridir. Muhtemelen daha önce Ulu Cami'ye vakıf eseri olarak inşa edilmiş ve günümüze kadar da gelmeyi başarmış dünyanın en dar çarşı arastası olarak geçmektedir. Günümüzde küçük küçük hediyelik eşya, kitap, sahaf gibi, dikiciler gibi çok çeşitli dükkanlar bulunmaktadır. Yaklaşık 50-60 metre uzunluğunda 4-5 metrekarelik küçük dükkanlardan oluşmaktadır.